Çin'in Doğu Türkistan'daki keyfi tutuklamaları devam ediyor. Pekin'deki bir üniversitede Arap dili öğretim görevlisi Eğit Kari Osman adındaki Uygur Türk'ünün bilinmeyen suçlamalarla 7 yıl hapis cezasına mahkum edildiği ortaya çıktı. İnsan Hakları Ağı Haber Merkezi 20 Haziran'da Çin rejiminin Eğit Kari Osman'ı kendi meslek alanı olan Arapça öğretmekten 7 yıl hapis cezasına çarptırdığını bildirdi. 1980 Kelpin doğumlu Eğit Kari Osman, eşi Aminen Avut iş gereği Pekin'e yerleşerek Pekin'de bir üniversitede Arapça öğretim görevlisi olarak çalışıyordu. Ancak 2017'de Pekin'deki okullar öğretmenlerin ve öğrencilerin Temmuz'dan Eylül'e kadar yaz tatiline gitmesine izin verdi. Yaz tatilini memleketinde geçirmek için Doğu Türkistan'a dönen Eğit Kari Osman kısa süre sonra Aksu ilçesine bağlı Kelpin İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından kaldığı evinde ani bir baskında tutuklandı. Daha sonra Aksu Kaymakamlığı sözde devlet memurunun dine inanmama, camilere girmeme ve dine dönmeme belgesini imzalamadığı gerekçesiyle tutuklandığını açıkladı. Uluslararası Doğu Türkistan Örgütleri Birliği Başkanı Hidayet Oğuzhan Başkanlığındaki heyet 25 Haziran'da İstanbul'da yeni atanan Vali Davut Gül'ü ziyaret etti. Ziyarette heyet öncelikle Doğu Türkistan'daki mevcut durum, Çin'in Doğu Türkistan'da yürüttüğü soykırım ve terör politikaları hakkında bilgi vererek Uluslararası Doğu Türkistan Örgütleri Birliği'nin Türkiye'deki ve dünyadaki çalışmalarını anlattı. Heyet ayrıca Türkiye'de yaşayan Uygurların genel durumunu, karşılaştıkları sorunları anlatarak çözüm önerilerinde bulundu. Radio France International'ın bildirdiğine göre ABD Temsilciler Meclisi 1 Haziran'da imzalanan Tayvan 21. Yüzyıl Ticaret Girişimi Anlaşması'nı onayladı. 21. Yüzyıl Ticaret Girişimi Anlaşması gümrük kontrollerini uyumlaştırarak, bir dizi standartı basitleştirerek ve yolsuzlukla mücadele önlemleri uygulayarak Washington'la Taipei arasındaki ticareti arttırmaya amaçlıyor. Çin Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin Tayvan'la gayri resmi ilişkileri sürdürme taahhüdünü ciddi şekilde ihlal ettiğini söyleyerek anlaşmanın onaylanmasına karşı çıktı. Rus yönetimine isyan eden Wagner paralı savaşçı grubunun başına yönelik açılan ceza davasının kapatıldığı açıklandı. Rusya Federal Güvenlik Servisinden yapılan açıklamada Wagner'in başına yönelik Rus yönetimine silahlı isyanı nedeniyle 23 Haziran'da ceza davası açıldığı anımsatıldı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre de Wagner'e ait askeri teçhizatın Rusya Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı birliklere devredilmesi yönünde hazırlıklar devam ediyor. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca hacı adayının Arafat Dağı'nda ibadet ettiği bir günde Doğu Türkistan'daki ve yurt dışındaki tüm kardeşlerimizi en içten dileklerimizle tebrik ediyoruz. En güzel ve coşkulu bayramların müjdecisi olan bugün en güzel bayramlara kavuşmanız duasıyla. Arife gününüz kutlu olsun. Soykırıma uğrayan halkımızın özgürlüğü ve onuru için dua ediyoruz.